Herkese merhabalar. Wenger'in Montu'nun yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Salih Küçük.
Ben Ömer Kula.
İstersen hiç bozmadan Villa Arsenal maçıyla girelim. Aslında bu iki maçı tek maç gibi de konuşabiliriz.
Tabii.
Çünkü Watford'un dört sıfır yenilmesi Aston Villa Arsenal maçını çok daha önemli bir hale getirdi. Sadece Watford'un yenilmesi yetmeyecekti. dört, minimum dört sıfır yenilmesi gerekiyordu. Ve Watford dört sıfır yenildi. Ee, Villa Arsenal maçına girecek olursak en başta ben bir sıfırlık sürece kadar şunu not almıştım. Covid öncesi Villa'nın hücum hattı nerede diye. Fakat bir sıfırdan sonra Villa'nın yer yer geriye sanki çok mu yaslandı dediğim anlarda bile özellikle Grealish ve Davies yakaladığı ve maçı iki sıfır iken bitireceği pozisyonlar da var. Ama şu an karşılaşma bitti. bir sıfır ve çok çok uzun bir süreden sonra Watford'u altlarına aldılar, potaya yolladılar ve son haftaya oldukça da avantajlı giriyorlar. Ne diyorsun?
Vallahi Aston Villa için çok çok önemli bir, yani çok büyük galibiyet bir kere. Senenin maçı gibiydi. Watford'un da zaten dediğin gibi dört yemesi onlardan önce hemen bayağı daha da önem kazandırdı maçı. Yani Watford maçında tabii ikisini aynı anda konuşabiliriz ama şu an Aston Villa'yı konuşuyoruz ama ben yine Watford'a şöyle bir hemen bir cümlede değinmek istiyorum bu konuda. Çünkü iki tane düşmemeye oynayan, yani düşmeme mücadelesi veren takım izledik ardı ardına.
Hı hı.
Arada çok büyük, nasıl söyleyeyim? Ya Watford gerçekten oyuncular bitmiş gibilerdi. Ya tamam, rakip Manchester City anlıyorum tabii ki. Ama ayaklar gitmiyor, evet.
Oyuncular düşmüş gibiydi değil mi sanki? Norwich gibilerdi bugün.
Aynen. Ama Aston Villa sonra hemen ardından Aston Villa'yı izleyince yani ben Aston Villa çok iyi oynadı, uçtular kaçtılar demiyorum ama artık topu yiyecek duruma gelmişler oyuncular. En azından motiveler yani. O önemli. Aradaki büyük farkı hemen görebiliyordu yani. Görmek çok kolaydı. Mesela Aston Villa, yani ben bu maça kadar şey diyeceksin sandım mesela Aston Villa'nın ileri Covid öncesi ileri hücumu nerede, ileri işte neyse ileri üçlüsü ya da hücumu e, diye düşünürken şey diyeceksin sandım. İyi ki de aslında oyunlarını değiştirmişler. Çünkü ben öyle hissettim bugün ilk defa. Zaten maç öncesinde Dean Smith şey demiş. Bizim Covid sonrası maç ligler tekrar başladığından beri Manchester United maçı hariç, onu ayrı tutuyor yani <laughs> normal olarak. Manchester United maçı hariç gol yeme beklentimiz maç başına birden az diyor. Ya pardon, hayır, maç başına demiyor hatta. Her maç diyor yani.
Hı hı.
Teker teker baktığında birden azmış gol yeme beklentisi. Ve bunu öne çıkarıyor Dean Smith'e. Biz buna çok çalıştık. Ben de onu düşündüm yani maçı izlerken. Bir, bir sürü düşmemeye oynayan takım var. Bunların arasında düşmesini istemiyorum artık Aston Villa'nın. Çünkü hani Watford'da bunu görmedik. Hadi Bournemouth'ta son bir iki maçta birazcık son anda ama yani birazcık geç kaldılar. Ne bileyim West Ham'da da görmedik. Bir şey değişti Aston Villa'da. Yani arayı en azından bir şekilde değerlendirmişler. Yani önlerine koymuşlar ligin şu ana kadar olan şeyini. Abi biz gol atıyoruz. İleride fena değiliz ama de, inanılmaz gol yiyoruz. Biz ligde kalmak istiyorsak buramızı tamir etmemiz lazım. Burayı tamir ederken tabii ki önden birazcık maalesef kaybedeceğiz.
Ama bunun muhasebesini iyi yapmışlar bence. Düşseler bile böyle düşüneceğim. Çünkü bunu bek yani son haftaya avantajlı girmelerini bile beklemiyordum ben yani.
Ama hala şey gelmedi mi sana? Yani ben maç içerisinde bunu düşündüm. Hücum organizasyonu olarak bana çok doğaçlama geliyorlar gibi geliyor. Hani bir
Öylelerdi. Hep öylelerdi ama. Sene başından beri öylelerdi yani. Ama en azından şey demişler herhalde. Biz mesela şeydi, şey, Tottenham maçını düşün. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam üç iki biten maç var ya. E, sen daha iyi hatırlarsın.
sonun sonu son dakikada attığı gol, evet.
Son golü Tottenham sanki golleri karıştırıyor olabilirim. Çok gol var maçta. Golü kontradan atmadı mı Tottenham? Son golü.
Evet, evet, evet. Bomboş yakaladı.
Sonun golünü.
Hı hı.
Yani Aston Villa o bir puanlarla ligde kalabilecekken her maçını böyle oynuyordu aslında aşağı yukarı. Yani Manchester City'den gidiyorlardı, altı yiyorlardı. Yani yine oynasa yine altı yiyebilirler ama o maçı da hatırlıyorum ben yani. Böyle şey gibiydi. Ya tamam biz yeniliriz ama bizim de kadromuz bu yani deyip Dean Smith ona göre daha böyle serbest ve yani hücum planları yok diyorsan ona katılıyorum. Bence yok gerçekten. Daha çok Grealish'in üzerinden oynadılar zaten bütün sene. Ona, ona, ona katılırım evet.
Evet. Arsenal hakkında da sadece şuna değinebiliriz. üç dört üçle başladı.
<laughs> Arsenal hakkında yani aynen. Hı hı.
Ya benim şey kalbime gitti. üç dört üçle başladı ki yer yer dört üç üçe döndü oyuncu değişiklikleriyle. Ee, bu arada şeyi çok fark ettiriyor bana. Bilmiyorum sana öyle mi geldi? Arteta sanki Pep Guardiola'ya göre daha az muhafazakar bir teknik adam gibi mi? Yoksa elindeki kadro böyle olduğu için şu an esnek mi davranıyor? Yani bu çok git gel yaşıyorum ben bu arada. Ama bilmiyorum, daha böyle esnek hareketleri var. Bir şeyler de deniyor gibi geliyor. Şunu sormak istiyorum. Yer yer oyunda yüzde yetmiş yetmiş beşe çıkan, e, sanırım or-, altmış dokuz overall'la biten bir topa sahip olma oranı var Arsenal'ın. Ama yaratıcılık ve pozisyon bulma anlamında oldukça kısır bir maç geçirdiler. Ki kazandığı karşılaşmalarda da pragmatik oyunu överken aslında biraz N B A takımı hücumu o, o varyasyonuyla hareket ediyorlar. Ya da gidip gol alıp maçı kazanıyorlardı.
<clears throat>
Bu doku, bu yeni stil Arsenal'ın yeni kanla işleyecek mi oyun tarzı mı? Yoksa Arteta sadece sezonu güvenle bitirmek için mi bunu deniyor sence?
Yok. <clears throat> Kesinlikle ikincisi. Ben Arteta'nın hayalindeki oyunun bu olmadığını düşünüyorum ve umuyorum. Yani bu tamamen sezonu kurtarmak için. Şöyle bir fark var. Bence aslında bu arada Pep Guardiola da Manchester City'de özellikle esnek olabileceğini gösterdi birçok zaman. Özellikle Liverpool'la çekişmesinde. Hani Liverpool'la maçlarında kendi...
Ama o biraz yenildikten sonra başladı hani yavaş yavaş.
Tabii tabii aynen aynen. Ama öyle olmaz mı zaten?
Şampiyonlar Ligi'nden elenmeler falan.
Aslında yenilene kadar değiştirmezsin yani.
Tabii doğru, doğru. Doğru, doğru. Hı hı.
Hı hı. Ee, ama şey e, Arteta'da yani şöyle bir şey var. Arada C V farkı var tabii şimdi. Eğer yani Arteta şey diyemez şu aşamada. Yok arkadaş ben kendi oyunumu oynatıyorum. Geri kalan geri kalan sekiz maçta kaybediyoruz falan. Yani onu yapamayacağı için belki Pep'in öyle bir daha avantajı var tabii Arteta'ya göre. Bence şu an Arteta ben Arsenal koltuğunu buldum. Çok önemli bir benim için yani kariyerinde hiç teknik direktörlük olmayan biri için inanılmaz bir başlangıç.
Hı hı.
Şu an herkesi hem kendi koltuğunu fazla sallandırtmadan sezonu sakin bir şekilde bitirmeye çalışıyor. Ben ama seneye özellikle transfer dönemi nasıl geçtiği önemli tabii.
Bir şekilde bu oyunun değişeceğini düşünüyorum. Yani defansa bir iki takviye lazım tabii bunun için ama yani üçlüden vazgeçmesi için onları da zor bir süreç bekliyor.
Evet, katılıyorum. Ee, Arsenal'ın bu mağlubiyetle lig için az da olan UEFA Avrupa Ligi şansını yok ettiğini söyleyelim. Artık onlar da F A Cup finaline odaklanacaklar ve hem sezonu kupayla tamamlayıp hem de en azından bir Avrupa Ligi bileti almaya bakacaklar. Ömer, istersen yavaştan günün kahramanı takıma dönelim, Watford'a. Zor olanı başardılar ve aslında ya şöyle düşünelim, çok fazla değil, sadece iki üç gün önce geriye gidelim. Aston Villa Everton karşılaşmasına gidelim. Orada son dakikalarda gelen Everton'ın golünden sonra biz yayında da aslında sadece biz değil çoğu basında Aston Villa'nın ligden düştüğünü söylemişti. Çünkü o golden sonra işte takımın oyuncuları, Dean Smith'in suratı, ya her şey bitmiş gibiydi ama hafta içerisinde Nigel Pearson'ın kovulması ve bir sürü olayın ayyuka çıkması, ki bu olayların çoğu da negatif anlamda. Maçtan önce baktığımız zaman da aslında Watford'da hani şey olur ya, hep bunu konuşuruz. Çoğu zaman olur. Yeni menajer boost'u veya yeni teknik adam boost'u. Hatta bazen caretaker. Bu Ljungberg'de görmedik bugün. Ya Watford'da pek de sorun sanki Nigel Pearson değilmiş gibi geldi bana. Ben e, nispeten sezon içerisinde Nigel Pearson'ın duydum sempati sebebiyle Watford'u takip ettim. Evet, hücumsal anlamda ve ileride atak varyasyonlarında hiçbir zaman belirli bir takım olmadı. Ama bu kadar da salmış ve suratı düşkün, enerjisiz bir defans anlayışına da sahip olmalılar. Manchester City'ye tamamen kendi görüşümü bu soruyu da sana sormak istiyorum. Manchester City'ye kapanarak puan almaya çalışmak dünyanın en kötü fikri değil.
Yani.
Ama Manchester'ın en zayıf kısmı da defans kısmı ve yani bir zahmet arada bir bence gol atmayı denemek lazım sanki.
<clears throat> Bak çok iyi yerden girdim. Çünkü ben de tam oradan, yani çok iyi yerle bitirdim daha doğrusu. Ben tam oradan gireceğim ve devam edeyim. Yani Watford nasıl söyleyeyim sana, öyle bir ilk yarı, yani maç öyle geçti ki zaten Manchester City'li oyuncular Watford ceza alanının önüne gele, gelene kadar Watford'lu futbolcular sosyal mesafeyi korudular abi. Yani öylelerdi. Gerçekten hiç yaklaşmadılar yani. İnanılmazdı. Bak çünkü izliyorum ne zaman gelecekler diye. Ya böyle oynayabilirsin. Manchester City de seni zaten böyle oynamak zorunda bırakabilir. Sen bunu seçmesen bile. Ama bütün maç böyle gol yemeyeceğini düşünüyorsan Manchester City'den yani hani evet yani öyle bir dünya <laughs> yok maalesef.
Hayaller alemindesin. Hayaller alemindesin.
Mutlu, mutlaka bir tehdidin olması gerekiyor. Dediğin gibi hiç öyle bir niyetleri de yok zaten. Ya belki Nigel Pearson olsa da böyle biterdi maç bu arada. Ben onunla ilgili bir şey demiyorum ama yine de Aston Villa'dan birinin Watford sahibine falan gidip ne bileyim bir şey de hani aklına girip zihnine girip şeyi kov demesi falan lazım yani.
<laughs> Inception gibi rüyasındayken o fikri aşılayıp <laughs> Nigel Pearson'ı konuşması lazım.
Aston, hani Aston Villa nasıl kurtarabilir? Aynen yani. <laughs> Evet yani zaten iki bin on ikide başına geçmiş bu arada Gino Pozzo, baktım böyle bugün merak edip. Kaç yıl olmuş? sekiz yıl. sekiz yıldan beri on bir teknik direktör kovmuş.
Evet.
Bu Hayden Mullins şu an caretaker olan ikinci dönemi bu sene bu arada. Yani o kadar fantastik olaylar oluyor ki Aralık'ta da bu arada iki maç başına çıkmış takımın.
Evet, evet.
Yani maçla ilgili konu, yani bunlar da yani bunları konuşmak aslında lazım. Çünkü şu maçta yine konuşacaksın. Zaten yenilir Watford Manchester City ama şimdi önünde Arsenal maçı var. Bugün Arsenal'i gördük mesela, aslında Watford'un gözüne kestirebileceği yani hedefsiz bir takım var önünde. Asıl o maç önemli yani.
Bu maç yine böyle olurdu belki. Ama son hafta artık elinde bir maç var önünüzde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnanılmaz.
Katılıyorum. Yani Nigel Pearson zaten kalsaydı City'yi yenerdi demiyorum ama mesela Arsenal'ı yenebilirdi.
Hı hı.
Yani o tam o böyle arafta kalmış.
Evet yani.
Zaten Avrupa Ligi'nden elenmiş kesin dediğiniz bir şey. Bu arada Ömer, senin geçen söylediğin bir istatistik vardı. Watford Manchester City'de on dört sıfır diye. on sekiz sıfıra geldi durum.
<laughs> Güzel, bayağı iyi gidiyor.
Ya, korkunç bir yere gidiyor gerçekten üç maçta on sekiz sıfıra gidiyor. Chris Sutton da ben attım gördüm mü bilmiyorum gruba. Menajer değişikliği o şey yirminci dakikada şey yazmıştı. sekiz sıfırlık maça atıf yaparak. Menajer değişikliği işe yaramış. Şu an itibariyle dört gol daha az yedi Watford yazmıştı ama <laughs> çok da bir şey değişmedi maç sonunda.
Aynen. Bu arada kapatmadan he, penaltı pozisyonu nasıldı hatırlayamıyorum çünkü.
Penaltı pozisyonu gördün mü bu arada? O sadece onu sorayım sana. Kabasele uçarak topu eliyle kesti ve oynandı maç.
Ha, evet. Aynen aynen. Evet hatırladım.
Yine var, var serisi yeni bir şey daha ekledi kendine.
Yani artık o abi şaşırmadığım için herhalde beynim artık silmiş yani. Sen anlatınca şimdi hatırladım direkt. Bu arada Manchester City ile ilgili bir şey söyleyeyim. Guardiola ya maç öncesi basın toplantısında Real Madrid şampiyon oldu ve tatile çıkacak. Şimdi galiba bir hafta kaldı İspanya Ligi'nin bitmesine.
Bitti. İspanya Ligi bitti. Son maçlar oynandı, bitti.
Sonra ha bitti mi tamamen?
Hı hı, bitti.
Ha, son maçta oynadı mı? Tatildeymiş şu an o zaman Real Madrid'de.
Evet.
Bunu sormuşlar işte siz de haftaya yani son maçından sonra nedir durum falan. Guardiola tabii ki hocam kafayı yedi artık yani. Şey demiş. Bizim iki hafta full antrenman en az diyor yani. En az iki hafta full antrenman ihtiyacımız var. O yüzden biz son pazar günü son maçımızı yapıyoruz. Pazartesi iş, iş başı diyor. Şampiyonlar Ligi. Bu da Manchester City gerçekten çok hırslı yani.
Hı hı.
Belki de şu hani on altı takım var. Pardon bazıları elendi yani. Garip on iki, on, on bir, on iki yok. on iki takım var galiba şu an <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Dördünün daha elenmesini bekliyoruz çeyrek final olması için.
Doğru.
Yani şu on iki takım arasında bence en hırslısı olabilir Manchester City.
Bence de kesinlikle katılıyorum. Özellikle şimdi F A Cup'tan da elendiler. Carabao Cup'ı sadece siz, yani Manchester City ve Pep Guardiola sadece Carabao Cup'lı sezonu öyle başarılı tamamladık falan ayağına girmez zaten. Bir Şampiyonlar Ligi artık isteyecektir ki Pep Guardiola'nın da iki bin on birden beri bu kupayı kazanamadığını varsayarsak Ömer, artık gerçekten bu kupaya olan o obsesif takıntısı gitgide artan boyutlara gelmiş durumda.
Yok yok. Aynen öyle. Bu arada e, kapatmadan düşme hattıyla ilgili sana bir sorun var ama daha diyeceğim bir şey varsa de, de tabii konuyla ilgili.
Yok zaten ben onunla girecektim sana. Düşman hattındaki son fikirleri sorayım diyecektim.
Heh, aynen.
Tam yerine geldin.
İyi, süper. Aslında Bournemouth'un da şansı varmış şu an baktım. <laughs> Çünkü bu averaj işi değiştirdi yani. Watford'un dört gol yemesi bir anda olayı bambaşka bir boyuta soktu.
Ya imkansız ama teorik olarak West Ham'ın bile düşme şansı var.
Ee,
Tabii çok zor. Yani mucizeler lazım ama.
varmış, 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 varmış.
Var mı şu an? Tamam.
Aynen.
A- ama şey yani bayağı baraj farkı var ya.
Kaybederse var. Fark yerse yani.
Evet.
Bayağı fark yemesi lazım. Peki sana bir soru o zaman. Şu an West Ham, Aston Villa, Watford, Bournemouth. Dört takımdan ikisi düşecek. Ya ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bence Watford gibi gözüküyor ama tabii ben sadece hem içinden biraz bu saçma olayın üzerine düşmelerini hak ettiklerini düşünüyorum. O yüzden de biraz temenni gibi. Yoksa bilemem yani. Artık her şey oluyor şu an.
Hani Watford, Bournemouth gibi geliyor.
Hı hı.
Ama bu dört takımdan hem sen fikrini söyledikten sonra kim düşer hem de bu dört takımdan hani sence mesela seneye dördünün de Premier Lig'de kaldığını hayal edip en iyi sene hangisi geçir? Yani ileriye dönük umut veren kadro vesaire oluşum hangisi sence bu dördünden? Yoksa seneye dördü de tekrar düşmeye mi oynar?
Aa.
<laughs>
Ya bence keşke hepsi düşse. Başka takımlar gelse yerine. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. Çünkü yani bence hepsi vasat altındaydı sezon boyunca. Düşecek olanlar ben Villa ile Bournemouth diyorum. Ya bugünkü Watford'un e, o ruh hali ve psikolojisi bana hiç iyi gelmedi. Düşmesini istediklerim de bu. Ya ben Pearson olayından sonra
Ha, Watford'la Bournemouth diyorsun. Pardon, Villa ile Bournemouth dedin yanlış kaldı.
yok Watford'la Bournemouth. Ya ben bu e, Pearson olayının cezasının kesilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ha, tamam. Ha.
Ne olursa olsun. Böyle işte radikal kararlar almaya çalışıp o hayat size onun cezasını kesmeli yani. Biraz onun da ağzının payını vermeli diye düşünüyorum.
Hı hı.
En çok beni hani kalmasını heyecanlandıran da bir şartlı cevap vereceğim buna. E, Moyes gidip daha vizyonlu ve daha yenilikçi bir teknik adam gelirse West Ham kalsın.
Tabii, doğru.
Çünkü kadro olarak çok üst seviyedeler diğerlerine göre.
Ben de West Ham derdim aslında. Şimdi sen West Ham deyince aklıma yattı. Çünkü hem kulüp çok büyük bir kulüp. Yani geçmiş vesaire şey olarak yani büyük camia.
Hı hı.
Hem zaten parası da var aslında biraz. Ama yani o kadar kötü yönetiliyor ki parası var aslında bir şey olmuyor yani. Aslında ya West Ham parası var, topa o kadar yanlış harcıyorlar ki paraları hep yanlış kadrolar, yanlış teknik direktörler.
Hiçbir şey olmuyor.
O yüzden West Ham'a bir şeyler koyup aslında ben Aston Villa'nın bir yandan seneye yani bu sene kalırsa seneye nasıl söyleyeyim? Çünkü bunlar da aslında Aston Villa da büyük bir kulüp ve ekonomik açıdan fena değil Watford'la ve Bournemouth'la kıyaslayınca yani. West Ham'ı bir köşeye koyarsak Aston Villa da seneye hani kendini bir, bir, bir tık üzeri atabilir yani.
Peki sence hani sen de soruyla soruyla bitireyim o zaman.
Eğer kalırsa.
Sence bu teknik adam Dean Smith mi olmalı?
Ya ben Dean Smith'i çok benim için kapalı kutu. Çünkü hem zaten çok takip ben geçen sene takip ettim Aston Villa'da şey yani Championship'te. Ama çok uzun süredir Aston Villa'nın başında ve ben öyle şeyleri bakıyorum yani. Bu sene izlediğim Aston Villa'da en azından şu Covid arasındaki bu değişim, karakter değişimi de biraz hoşuma gitti.
Hı hı.
O yüzden bir şans daha hak ediyor gibi geliyor bana.
Anladım. Ben de Dean Smith kalacaksa eğer Grealish sorununu çok acilen çözmeleri gerektiğini ve satacaksa artık onsuz daha oturaklı, daha organize bir atak sistemiyle yeni sezon hazır olmaları gerektiğini düşünüyorum.
<clears throat> Aynen. Bence Aston Villa kalsa da düşse de Grealish gitmeli zaten.
Bence de gitmeli.
Aston Villa da ona göre önüne bakmalı. Hem oradan parayı almalı. Bir iki daha iyi fazla takviye falan.
Evet.
Öyle önüne bakmalılar yani.
Aynı fikirdeyim.
Biraz daha homojen homojen bir takım olması lazım. Zaten yani başarılı olmak öyle öyle oluyor herhalde de yani. Çünkü en yüksekteki takımlara baktığımız zaman bile kimsenin bir tane yıldızı yok abi yani.
Aynı.
Liverpool'a, Manchester yani. Hani takımın daha doğrusu herkesin tabii ki bir tane öne çıkma yani daha doğrusu bir takımı düşününce bir oyuncu aklına gelmez bir insan. Yani bana sen Aston Villa deyince aklıma direkt Grealish'in resmi geliyor yani böyle şey mi olur?
Evet ya ama City deyince mesela De Bruyne diyorsun ama yarım saniye sonra Agüero aklına gelebiliyor hemen yani.
<laughs> Agüero geliyor tabii aynen.
Yanına ekleyebiliyorsun.
Hı.
Yani orada Grealish diyorsun sonra bir daha Grealish, bir daha Grealish. Hep aynı etrafta dönüp dönüp duruyorsun.
Aynen. Yani zaten sırf aslında o takımlardan örnek vermesi saçma oldu. Bir tık üzerine gittince bile yani hani Bourne, şey Brighton'a, Crystal Palace'a bak mesela. Tamam Crystal Palace çok Zaha üzerinden yürüdü. Belki yanlış bir örnek oldu. Ama onlar da aslında takım oldular yani genelde.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim bence de. Aston Villa bu Bakacağız artık bu kısa yaz dönemi sezonunda Grealish gidecek mi kalacak mı? United'da adı sık sık anılıyor. Yarın son gün otuz yedinci hafta olarak pazar gününe kadar maç yok ve pazar günü sezon finali yapacağız. Eğer kalırsa bir dördüncülük düğümü kalacak pazara ve heyecanlı bir düşme hattı izleyeceğimiz kesinleşti.
Hı hı. <clears throat>
En azından bir o son gününde anlamı oldu. Pazar günü on maç aynı anda başlayacak ve eğer bir sıkıntı olmazsa da pazar günü biz de kendi aramızda sezon finali yapacağız.
Evet.
Ömer, eklemek istediğin bir not var mı?
Yok, ağzına sağlık.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. City üç sezonda iki yüz doksan sekiz gole ulaşmış. Böyle saçma sapan bir <laughs> istatistik.
İnanılmaz.
Son maçta da iki gol daha kaydederse üç yüz golle üç sezonda sezonu tamamlamış olacak. Bu da
Ama bu lig değildir herhalde, değil mi? Öyle bir şey değil yani.
e, lig, lig diye okudum ben. Ya şöyle lig diyor, bir Premier Lig yani.
Yani senede ortalama yüz gol mü atıyorlar ya?
Premier Lig diye okudum yani ben bunu. Şey değil, Carabao ve F A Cup dahil değil buna.
İnanılmazmış. Tebrik ediyorum. Evet, zaten bu sene de o doksan yedi gol atmışlar. Bu da benim cahilliğim.
Evet, geçen senelerde de öyle, Premier Lig yani.
Tabii geçen senelerde de ha, o zaman yani Manchester City'nin olayı yüz gol yani. Yani onlar mesela seneye başlarken şey diyorlar, attığımız gol yüz.
yüz gol.
Bu fix.
Tamam. <laughs> Beyler bunu yazın diye.
Şimdi yediğimiz, yediğimiz, yediğimiz gole çalışalım. Çünkü bak bu sene otuz beş gol yemişler yani. Çalışmalar gereken nokta orası.
Hı hı. <laughs> Evet öyle.
<laughs>
Ömer, ağzına sağlık.
Senin de.
Çok teşekkür ederiz. Yarın yeniden bu sefer düşme hattında daha yukarılara çıkacağımız dördüncülük mücadelesinde karşınızda olacağız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.